Evet Zeynepciğim.
Evet.
Bugün ne oynuyoruz? Lol bebekler mi?
Evet.
Lol bebekler Chelsea'nin evinde mi olacak?
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kutularımızı açalım. Hangisini istiyorsun lol bebeklerin? Hangi kutu? Açık pembe. Koyu pembeyi de ben alıyorum. Benden bebekler çıktı.
Benden de eşyalar çıktı.
Hadi bakalım. Bunları ne yapalım? Nereye koyalım? Şöyle dursun. Evet. Bunu da alır mısın? Evet.
Burası da sığmıyormuş.
Evet. Bakalım.
Ben bu eşyaları da giydireceğim. Bu burada dursun.
Sen maymuşu giydir.
Tamam.
Maymuşumuzu. Evet. Şeker kızımız.
Bakın. Şeker kısmı.
Çikolata kızımız. Ve tombişimiz. Değil mi?
Bunun teki nerede?
Orada değil mi?
Orada değil.
Bir dakika, bir saniye bakayım. Burada şapkanın içerisine girmiş. Al bakalım.
Bir tane burada bir şey.
Gözlüğü de burada. Diğerlerinin ayakkabıları da çantasının içerisinde kalsın.
Bak bunları ben getiriyorum.
Hadi maymuş, seni bekliyoruz.
Ayakkabılarını giysin bu.
Giydirdin mi? Tamam, şapka gözlüğünü tak.
Bye.
Gözlüğünü de tak. Dur bakayım, yardım edeyim sana, güzel olsun.
De.
Evet, şapkası. Bakabilir miyim? Ay çok güzel oldu.
Çantası da bu da dursun.
Nasıl?
Çantada da.
Çok güzel oldu maymuşumuz. Hadi bakalım. Şimdi maymuş
Bu da duracak.
Chelsea'nin evine geliyor, tamam mı?
Tamam.
Ama Chelsea'ler yok. Chelsea'nin evinde lol bebekler kalıyor. Tamam mı?
Tamam.
Hadi gelsin bakalım.
Merhaba çocuklar.
Merhaba, hoş geldin maymuş.
Hoş bulduk.
Bak yemek hazırladım. Hem de en sevdiğim çilekli pasta.
Evet.
Ve limonata.
Evet.
Hadi hep beraber oturalım mı sofraya?
Ben şapkamı çıkartayım. Ayakkabılarımı da çıkartayım. Ay.
Düşsün, önemli değil. Ah bak, lol bebeğimiz de düştü. Şuradan alalım. Lol bebek böyle otursun. Çikolata kız onun yanına.
Tamam. Hadi Maymuş.
Geldi çocuklar, getirdim.
Hadi Maymuş, sen bence böyle sandalyeye otur. Tombiş de senin karşına otursun.
Tamam. O benim arkadaşım zaten, biliyor musunuz?
Evet. Peki Zeynep'ciğim, sen şimdi limonatalarını doldurabilecek misin?
Evet. Ama ben durdum.
Şöyle oturalım, oturalım, oturalım. Oturduğumuz yerde.
Hayır.
Ben sana vereyim. Evet.
Bu doğdu.
Evet.
Bu da doğdu. Ama o da koymamış.
Koymadın mı? Özür dilerim, koydun sandım. Tamam.
Bu da koyundum.
Tamam. Hadi bakalım loller, afiyet olsun. Pastanızı yiyin, limonatanızı da için. Çok lezzetliymiş. Çok lezzetli olmuş. Ellerinize sağlık.
Rica ederim çocuklar.
Tamam. Evet, doyduysanız sizi şöyle
Kenara bırakalım.
bence şeye alalım. Chelsea'nin terasına çıksınlar bunlar.
Evet.
Terasında otursunlar. Hadi bakalım.
Eşyanızı alalım çocuklar.
Evet.
Giriş yapmışlar biz size.
Hadi bakalım. Şimdi terasa çıkıyoruz. Asansörle çıkalım bence, değil mi?
Evet.
O zaman şöyle alalım şunu.
Çocuklar. Maymuncu ay her şeyi düşürdük.
Olsun. Zaten toparlayacağız. Hadi tek tek şimdi asansöre bindirip asansörden lol bebekleri terasa çıkar Zeynep. Terasta otursunlar.
Kim?
Evet. Hı. Nasıl çıkaracağız? Evet.
Tek tek sayıyoruz bunları. 1. Ay.
Evet.
3. Ay. 4. 5. 5 de burada. Evet.
Tamam mı?
Evet.
Hadi sohbet etsinler şimdi loller.
İndi asansör.
Asansör indi. Lol bebekler ne yapıyorsunuz bakalım?
İyiyim, sen ne yapıyorsun bakalım?
Aa, bir şey söyleyeceğim. Burası aslında bizim yerimiz değil, biliyor musun Zeynep?
Değilsin.
Yani bu ev bizim ev değil.
Kimin o zaman?
Düştüm aşağıya. Bu ev Chelsea'nin evi.
Ne olacak?
Bakar mısın?
Ne olacak, biz de oturalım.
Chelsea'ler bize kızmasın sonra. Evlerini aldık onların.
Boş ver ya, bize kızmazlar.
Değil mi?
Evet, kızmazlar, bize ne paylaşırız.
Aynen.
Paylaşmak çok güzeldir.
Paylaşmak çok güzeldir tabii.
Bakın ben nereye çıktım.
Ay çok güzel orası ama dikkat et düşersin.
Ben indim bakın.
Evet bence de iyi. Aa arkadaşlar.
Efendim.
Süt getireyim mi, içer miyiz?
Evet çiçeğim de ama evde süt yok, kalmadı.
Aa ben aşağıdan alırım. Bak mutfaktan alır mısın?
Ama yok, ben alırım. Tamam. Hah, yok hiç kalmamış. Ha, ha, çocuklar. Mutfak hiç süt kalmamış. Hepsi hırsız çalmış.
Hii, hırsız mı? O zaman ne yapalım biliyor musun?
Evet. Sessizce gidelim, onu alalım.
Bence şey yapalım, markete gidelim.
Ama markette de yok.
Markette süt olmaz olur mu?
Ama kalmadı. Size göstereyim mi?
Hadi göster.
Gelin. Gelin. Bakın. Bakın. Gelin.
Aa, arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Bence hep beraber alışverişe gidelim.
Ama alışverişte de yok.
Aa, ne yapacağız o zaman? Süt içmeyecek miyiz?
Ben içeceğiz de alışverişe gidelim. O da vardır.
Tamam.
Hadi. Ay, ay, İnşallah bir şey olmaz da bize.
Olmaz olmaz. Aa, bak mutfakta ben ne görüyorum?
Ne?
Sütümüz varmış buzdolabında Zeynep.
Ay bu çikolata.
Hadi açalım buz. Aa Zeynepçiğim.
Efendim.
Buzdolabının içi açık kalmış.
Kim var buzdolabında?
Hırsız mı?
Evet.
Hırsız buzdolabından sütleri mi çaldı yoksa? Baksana.
Evet, kapı açık.
Neyse kapısını kapatalım. Bence artık ne yapalım biliyor musun?
Ama süt kalmamış çocuklar.
Tamam o zaman süt yoksa biz de meyve suyu içeriz.
Ama meyve suyu da çalmışlar, göstereyim size.
Ya bence artık çalmasınlar. İçsinler terasta. Bak düşüyorlar zaten tek tek.
Evet.
Zeynepciğim. Hı,
Benim yüzüğümü getir.
hadi bakalım. Aa bence ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Of, yemek yedik, tatlımızı da yedik, meyve suyumuzu da içtik. Artık uykumuz geldi. Acaba burada biraz uyusak olur mu?
Evet.
Hadi terasta uyuyalım. Ben böyle yatacağım. Ben de böyle yatacağım.
Ya beni düşürdü çocuklar.
Hadi sen de gel yanımıza.
Ay beni düşürdü.
Hadi çocuklar biraz dinlenin, tamam mı?
Evet. Ay. Yatağın düşürdüm çikolata kızım.
<laughs> Hadi bakalım. Onlar biraz onlar uyusun.
Biz de uyuyalım mı?
Biz de biraz dinlenelim o zaman, tamam mı?
Tamam.
Onlar uyuduktan sonra. Hadi o zaman ne yapalım?
Sonra oynarız.
Sonra oynarız. Hadi görüşürüz diyelim. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.